Arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizinle bugün tırtıllı kurabiye yapacağız. Malzemelerimi sayayım. 125 gram margarinimiz var. 4 yemek kaşığı toz şekerimiz, yarım su bardağı sıvı yağımız, 1 tane yumurta ve 2,5 su bardağı unumuz var. Şimdi yapımına başlayalım. Tabi kabartma tozumuz ve vanilyamız da var. Oda sıcaklığında bulunan margarinimizi kabımıza alıyoruz. Daha sonra üzerine şekerimizi, sıvı yağımızı, bir tane yumurtamızı alalım ve yavaş yavaş karıştırmaya başlayalım. Oda sıcaklığında bekletirsek daha güzel oluyor. Malzemelerimizin hepsi dışarıda olursa kurabiyemiz kıyır kıyır olur. Unumu yavaş yavaş ekleyeceğim, azar azar. Unumdan az bir şey ekledim. Vanilyamı ve kabartma tozumu da ekliyorum. Bir tane kabartma tozunun tamamını ekliyorum. Margarinim sabahtan beri dışarıda kaldığı için çok güzel yumuşamış. Ben bir bardak daha unumu eledim. 2,5 su bardağı un az geldi gibi. Hamurumun kıvamı yumuşak olması gerekiyor ki biz tırtıl şeklini verebilelim. Tabii ben devamında biraz ekleyeyim. Tam istediğim kıvamı alabilmem için.
Yarım su bardağı daha ekledim. Yeterli oldu. Yani 3 su bardağı un tam anlamıyla yeterli oluyor. Ben hamurumu yarım saat dinlendireceğim. Vaktiniz yoksa dinlendirmeye de bilirsiniz ama ben dinlendirdiğim zaman daha güzel olduğunu düşünüyorum. Yarım saat dinlendirelim hamurumuzu. Önceden ısıttığım 150 derecede fırınımı içerisine bırakacağım. 15 dakika 150 derecede pişecek. 10 dakikada 120 derecede pişecek. Çok kızarmamasına dikkat edelim arkadaşlar. Fırınıma koydum. Önceden ısıttığım fırınıma 150 derecede ısıttım. Şimdi 150 derecede 15 dakika pişecek. Daha sonra da ben onu 120 dereceye alacağım. Orada da 10-15 dakika pişecek. Üstünü kızarmamasına dikkat edelim. 2 su bardağı sütüm var. 3 yemek kaşığı da çikolata sosu toz halinde ekleyeceğim. Bayağı fazla oldu bu. 3 diyelim. Çikolata sosumuz hazır sayılır. Çikolata sosumuzu hazırladık. Çikolata sosumuzun soğuması gerekiyor. Kurabiyelerimizi batırabilmemiz için kurabiyelerimizin de soğuk olması gerekiyor. Şimdi altını kapatıp soğumasını bekleyebiliriz. Kurabiyelerimizi sıcakken dokunmayalım. Kırılabilir. Soğuduktan sonra dokunabiliriz. İlk önce çikolata sosumuza batırıyoruz. Daha sonra Hindistan cevizini buluyoruz.